Lan en büyüğünüz gelsin. Bana dövüşebileceğimizi getirin lan. Geldim. Ne yapacaksın lan oç? Geldim lan, ne oldu? Bu sefer kaçmıyorsun lan oç. Lan yürü git hayatını yaşa lan. Gel lan buraya. Amına kodum. Gel lan buraya. Anama sövme lan hurç. Amına kodum. Geber lan. Alayım şu kılıcı. Amına kodum. Geber lan. Amına kodum. Orospu. Al bakalım şunu. <laughs> Surprise motherfucker. Ananı s- Ah. Orospu çocuğu. Ne oldu lan? Orospu. Çık kafamdan. Çık. Al bakayım. Lan. Lan. Kopak. Alın şunu rica ederim. Geber. Vur. Ananı s- Lan benim silahımı bana karşı nasıl cesaret edersin? Ağlama hadi oyna. Yakında görüşürüz, çok yakında. Korkak. Bugün cuma, enseni kapa. Kalk lan ayağa pit. Amına kodum. Ver lan şunu. Uyan. Amına kodum. Ver lan şunu. Al bakayım sana. Geber. Heh. Aa, büyük katliam. Bu muydu sizin en güçlünüz he? Lan bunun geldiği yoldan bir sürü var. Lan bir kes. O da gelse onu da öldürürüm. Öldün oğlum sen, öldün lan öldün.
Aa! Ne oluyor lan? Lan ne oluyor oğlum? Orospular biz geldik. Geber! Aga seni ateşle. Ananı sikim. Aa! Selamun aleyküm. Bu kim lan? Gel lan buraya eşek sıpası. Sen kime lan diyorsun lan ölsün. Aga bu deli amına. Geldim buraya, gel hadi. Kalkma dedim. Kalkma. Yakında seninle kötü kaderinle yüzleşeceğim. Allah Allah, öyle mi? Ananı s- Lan. Lan orospu. Sen ne alaka? Beni tanıyorsun dostum. Ben buraya eski arkadaşım için geldim. Ya dayı ne diyorsun sen lan? Ama daha dur, seninle burada konuşmayacağız. Hiç şansın yok oğlum, elin yok. Ananı s- Gerçekten mi? Bak ellerim var. Ama ben sorumu hatırlamıyorum. Geber lan! Geber! Amına kodum! Lan geber oğlum geber, hadi hadi. Lan oğlum öleceksin lan, kaderini belli. Öldün sen oğlum, şu anda ölüsün. Öyle mi? Dene beni o zaman orospu çocuğu. Gel lan buraya. Ne oluyor? Ne yapıyorsunuz lan? Abi ben kaçamzi. Ana kaçtı gitti adamla. İyi kaçsın, ben de onu oradan sikeceğim. He. Ne oluyor lan şu anda? Şu an, şu anda Amerika'dayız. Amına kodum! Lan gebermedin misin? Kardeşim sakin ol, sakin. Lan orospu ne zaman öldün? Herhalde sonsuza kadar ölmem. Ama beni fethedemezsin, unuttun mu? Hadi gel bakalım, bak. Kalk bak gel hadi, bizim bizimle işbirliği yap. Bu avlamayı bırak ve benimle konuş. Niye kaçıyorsun? Ben seninle kavga etmek istemiyorum kardeşim.
Seni yanımda istiyorum. Oğluma zarar verdiğinde niye o zaman katılayım lan eşek? Eee sen de laftan anlamıyorsun amına kodum. Geber lan! Ben sana dur dedim değil mi? Dur! Biraz çok mu vurdum? Orospu çocuğu. Seçeneğin olmadığını biliyordun. O zaman niye bize saldırıyorsun lan orospu? Ananı sikim, ne oluyor lan? Katıl bana. Bak hadi çözelim bunu kardeşim. Seni çok seviyorum. Tamam lan tamam. Ama daha dur. Bir titan elimizde, ne yapacaksın? He? Ne yapacaksın oğlum? Tanıdıklarınız da orada. Özel bir istekle. Gerekeni yapar mısınız zamanı gelince? Önce beni bulmaları lazım dostum. Lan ne diyorsun, buradasın ya? An Böyle göt olursun tabi. Haydi bana müsaade. Unutma, yeni bir silah üretiyoruz. Bize katıl. Çocuklarınızın vallahi ebeveynsiz bırakmayın sakın. Nerede? Nerede? Komutan kaçtı. Komutan mı? Senin tek komutanın benim. Lan dedim ya komutanım kaç, komutan kaçtı dedim. Beni zaten hayal kırıklığını. Hadi git. Hadi. Hadi Mothership'ten al gücünü. Yoksa seni gebertirim, tamam mı? Tamam komutanım, tamam. He yalnız farenin yerine buraya saklanacak bir şeyler kalmayacak. Anladın mı anayasaya? Geberince o. Burayı da yok et. Sen de gördün değil mi o yarı? Ben kaçayım. Aga sıçtı. Hayır. Hayır, hayır ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim.
Eh, ne oldu lan? Ananı s- Selamun aleyküm kardeşim. Dur dur, ben sana aratayım. Her şey bende. Lan bu ne? Bu ne lan? Le Kamera woman? Yok lan yok. Gizli azan woman. Azan woman. Ana. Takayım şunu bir.
Yükleniyor.
Ana.
Aileye hoş geldin.
Welcome to family. DaFuq Boom'dan Skibidi tuvalet üretimi devam edecek. Animasyonu DaFuq Boom yaptı, ben seslendirdim. Video bu kadardı arkadaşlar. Bazı yerlerde küfür olmuş olabilir. Ama güzel oldu.